TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş'ın bir süre ilgilendiği İtalyan yıldız Federico Chiesa'nın menajeri Fali Ramadani, siyah beyazlıların ikinci başkanı Hasan Yücel'in açıklamalarına yanıt verdi. Beşiktaş ikinci Başkanı Hasan Yücel, bir süre transferi için çaba sarf edilen Juventus'un yıldız oyuncusu Federico Chiesa'nın transfer durumu için, son günlerde Juventus'un oyuncusu Federico Chiesa'nın adı Beşiktaş'la çok fazla anıldı, hala da anılmaya devam ediyor. Kendisiyle yaklaşık on gündür ilgilendiğimiz doğru. Bugüne kadar yürütmüş olduğumuz şeffaf iletişim kapsamında belirtmek isterim ki oyuncunun dokuz milyon euro maaş, kulübünün ise on beş milyon euro bonservis beklentisi var. Şu anda yedi kulüp devrede. Biz teklifimizi yaptık ancak beklentileri çok rasyonel değil, karşılamak da pek mümkün gözükmüyor. İfadelerini kullanmıştı. Chiesa'nın gündemlerinden çıktığını söyleyen Yücel, futbolda kulüplerin zaman zaman düştükleri hatalara bir yenisini eklememek için hassas davranmak zorundayız. Beşiktaş'ın menfaatleri futbolcu isimlerinden çok daha önemlidir. Dolayısıyla bugün itibarıyla Chiesa, Beşiktaş'ın gündeminden kalkmıştır. Sözlerini sarf etmişti. Juventus'tan ayrılmak için günleri sayan Federico Chiesa'nın menajeri Fali Ramadani, Hasan Yücel'in açıklamalarına yanıt verdi. İtalyan gazeteci Gianluca Di Marzio'ya konuşan Ramadani, söz konusu kişiyi tanımıyorum. Federico Chiesa'nın transferi için Beşiktaş ile hiç görüşmedim, diye konuştu. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.